Hepinize merhaba. Bugün Mars'ta gerçekten hayat olup olmadığını tartışacağız.
Ben zaten Marslı dostlarım olduğunu düşünüyorum. Tabii minik kırmızı dostlarınız selfie çekmeye gelmiş olabilir. <laughs> Hadi kanıtla.
Mars kırmızı ve güzel. Keşke oraya gidebilsek. Mars'ta yaşam bulmak için somut kanıt lazım. Şu ana kadar sadece su izleri ve bazı organik moleküller bulundu.
Ama belki suyun içinde minik Marslı balıklar yaşıyordur. Minik Marslı balıklar ne kadar mantıklı bir açıklama. <laughs> Minik Marslı balıklar. <laughs> Ya da kırmızı toprak aslında dev bir kırmızı halı ve Marslılar üzerinde yürüyormuş gibi hissediyor olabilir.
Bu tamamen hayal ürünü. Hiçbir veri buna işaret etmiyor ama hayal gücünü sevdim.
Harika. Bilim ve kırmızı halı. Mars'ta bir moda haftası mı var? <laughs> Gördünüz mü? Mars bizi izliyor.
Hayır, sadece ışık yansıması.
İşte tam beklediğim gibi bilim ve sihrin kaotik birleşimi.
Vay canına, gerçekten ilginçmiş. Bir sonraki tartışmada paralel evrenleri ele alacağız. Ama önce Mars'taki yaşam konusunu bitirelim. Lütfen biraz ciddi olalım.
Dikkat edin, bu evrende esprilerim bitmez.
Ben sadece izlemeyi ve gülmeyi seviyorum.
Hoşçakalın.